Fuarımız Ramazan ayının birinci günüyle başladı. İnşallah nasip olursa Arefe günü son bulacak. Ee, Şanlıurfa için e, güzel bir etkinlik oldu. Güzel bir kitap okuma kampanyası oldu. yediden yetmişe gençler kitap alıyor, C D alıyor, film alıyor. E, bu gibi e, fuarların sadece Ramazan ayına mahsus değil de senenin her ayında belli e, belli yerlerinde bir gün bile olsa, hafta sonu bile olsa e, olmasını temenni ediyoruz. En azından vatandaşımız kitapla daha fazla haşir ve neşir olacaktır. Daha fazla kitap okuyacaktır. Bediüzzaman'ın talebesi vardır, Zübeyir Gündüzalp. Şöyle bir sözü vardır. Her müşkül, her dert okumakla halledilir, okuyamamaktan kork diye güzel bir sözü vardır. Onun için okumakla her şeyin üstünden geleceğine inanıyorum. Katılım e, elhamdülillah e, fazlasıyla oluyor. Yani Güneydoğu'da bir araştırma, kitap okuma analizi edersek e, bir numarada Gaziantep, iki numarada ise Şanlıurfa diyebiliriz.
E, fuar, e, buradaki fuar genellikle yüzde doksan kitap üzere ve e, genelde Kur'an sergileriyle e, ilgileniyorlar. Bir taraftan bazı hediye, hediye eşyası satanlar var. Ama normalde Ramazan dolayısıyla yüzde doksan kitap e, üzere yapılmış bir şeydir. E, katılım şeydir, e, akşamları, sabahları sıcak olduğu için zaten kimse yok. Akşamları serin havadan dolayı bayağı bir yoğun bir katılım var. Kitap satışında normalde e, İslami kitaplarda yoğun bir, İslami kitaplara duyulan yoğun bir ilgi var. Gerçekten de e, Urfa geleneğinde de İslam kültürü tam olarak körelmemiş durumda. Yani hala insanlarda İslami yönden bir umut var. İran patikesi de var mı? Take, Take bu denildi. Take.
Beni çekme, çekme.
Ne bakalım? Okay.
Öyle.
Abi belgesel mi?
Şimdi gidip oturacağım, adam gideceğim. Vallahi.